Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım arkadaşlar, evleneceğim kişi açılımı. 3 tane deste yapacağım. Gördüğünüz üzere 3 tane şirinim var. Birinci deste süslü şirin, ikinci deste terzi şirin, üçüncü deste de huysuz şirin. Bunlardan arkadaşlar şu an videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. Ben süslüyle başlıyorum. Sevgili birinci deste açılıma hoş geldiniz. Bakalım sizin evleneceğiniz kişi kim arkadaşlar? Şöyle. Ortak enerjinize dair bir kart. Ya da yok, şu aşk mesajıyla birlikte. Şuradan en son söyleyeceğim şeyi seçtim. Dursun. Kamerayı kontrol edeceğim. Bir de charmlar var. Şu an açının daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hemen bakalım arkadaşlar. Açmaya başlıyorum kartları. Bu arada alma verme dengesini sağlamak için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Evleneceğiniz kişiyle ilgili bu arada isim de alacağız. Şöyle hepsini bir açayım arkadaşlar. Wow, yazgısal karşılaşma. Kaderinizdeki kişi dedik. Evleneceğiniz kişi dedik ve kartların güzelliği. Bu sizin enerjiniz. Bu onun enerjisi. Bu da ortak enerji. Bakayım gözüküyor mu? Gözüküyor hepsi. Şurada da dediğim gibi sorunuz varsa da ya da herhangi bir cevap size mesaj bu kişiyle ilgili ve şurada da charmlarımız var. Öncelikle siz bir kararsız dönemdeyken bu insan da kendi hayatında yani siz hayatınızda bir karar verme aşamasındayken bu insan da kendi hayatında emeklerinin karşılığını bulamayacağı bir dönem, yani bir umutsuzluk dönemi yaşıyor diyebilirim. Yaşıyormuş daha doğrusu. Çünkü yakın geçmiş bu. Şu anda evet bu insan size geliyor. Flört enerjisinde olabilir. Belki hayatınıza girmiştir, belki girecektir. Bir karar aşamasında olabilir. Her ikinizin de hayatınızda birbirinden bağımsız net kararlar aldığı dönemler olduğunu görüyorum. Ve bu insanla yeni bir başlangıç. Evet, hayatınızda Ya da bu insan hayatınıza yeni girecek biri olabilir. Öyle de söyleyebilirim. Ben bu kılıçların enerjisini sizden alıyorum. Yani nasıl desem, onun enerjisi de olsa, burada ona bakım yapsak da sizin de enerjilerinizi etkiliyor bazen burayı ve sizin bir pişmanlık ya da bir üzüntü ya da bir depresyon modunda olduğunuzu görüyorum ve bu moddan çıkmanızı sağlayacak kişi de bu hayatınıza girecek, bu evleneceğiniz kişi olacak arkadaşlar. Bu insan ilk başta duygularını açmayabilir ya da şöyle söyleyeyim, ufak ufak flört enerjisiyle gelebilir. Sonrasında neden şu kart geldi? Buraya ek bir kart almak istiyorum arkadaşlar. Aslında sizin sağlam bir birliktelik başlangıç, temel, dediğim gibi yeni bir insansa bunlar. Var olan biri ise ve sevgiliyseniz zaten ileriye bir adım ötesine işte nişan, evlilik vesaire burada görüyorum, kutlama. Yani evet, Aziz neden göstermiyor duygularını? Çünkü belli bir zamanı, yani bunun zamanının gelmesini bekliyor. Çok geleneklerine bağlı bir insan olabilir bu insan. Şu an sizin enerjiniz, kalbiniz kırık arkadaşlar. Yeni bir ayrılıktan çıkmış olabilirsiniz veya uzun süredir hayatınızda biri olmayabilir veya biri vardır ama üzüyordur vesaire. Sonuç olarak kalp kırık. Karşınızdaki o kişinin de ters hatta çıktığınız 9-6, yani şey olarak baktığımda. Arkadaşlar sözleşme enerjisi, yani bu insanın bitirmesi gereken bir sözleşmesi var. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın gözleri bağlı ya. Gözleri bağlı. Bir saniye. Bir karar vermesi gerekiyor bu sözleşmeyle ilgili. Gördünüz mü? Gözler bağlı. Her iki kartta da. Yani bir karar aşaması, bir denge hayatına getirmesi gereken, sizden bağımsız. Belki de sizle de alakalı ya da sizi tanıyor ve bu yüzden. Düşünen kadın çıktı. Yani bir kadın enerjisi. Yani sizi burada beni izleyen dişiller ya da bu ilişkideki dişil ön planda, beklemede ve onu düşünen bir eril olduğunu ben görüyorum. Siz endişe çalıştırıyorsunuz. Neden? Yani endişe yapmayın. Size tavsiye bu. Endişe çalıştırmayın. Çünkü olması gereken, olması gerektiği zaman da olacak ve son kartımız bu kadar güzel geldi. Bir de ego enerjileri var arkadaşlar. Bildiklerini söyleyenler bilmiyorlar. Bilmediklerini söyleyenler de bilmiyorlar. O zaman bırakın da eylemleriniz sizin adınıza konuşsun. Şu ilk cümle şey gibi olmadı mı? Biraz <laughs> Yıldız Tilbe, tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutar. <laughs> Şu an ciddiyeti bozmak <laughs> istemiyorum ama neyse. Bırakın da eylemleriniz sizin adınıza konuşsun. <laughs> Nasılsa sözlerinizden daha yüksek sesle konuşacaklardır. Bu konuda doğru. Yani eylemleriniz dile getirecektir, ifade edecektir sizi.
Eylem enerjisine geçecek mi? Yani şurada bir adım var ama beklediğiniz bir adım olmayabilir ya da şöyle söyleyeyim, bir adım atacak. Fakat iki adım ötesini düşünmediği için sonrasında pişman olacak. Sonra kendini bir kapatacak. Yani bir önce açılacak, sonra hop yanlış bir hareket, pişmanlık, kapanış ama tekrar sağlam bir açılış yapıyor. Şimdi yaz kış diyor burada. Yani bu insanla ya yazın işte bu bitiminde, yani kışa geçiş, evet kış, yani bu aylarda tanışacağınızı söylüyor. Bu mevsimlerde tanışacağınızı söylüyor. Ve yazgısal bir karşılaşma, yani zaman ve 7 rakamına dikkat edin arkadaşlar. Bakın şöyle bir figür. Hatta burada gelin damat gibi de görüyorsunuz. Hiç beklemediğiniz bir yerde, beklemediğiniz bir anda yazgısal, kadersel bir karşılaşmanız var. Sonra harabelerde sıkışmak. İşte sonrasında bir çıkmaza girecek olabilirsiniz. Bakınız. Sonrasında bir çıkmaza girecek olabilirsiniz. Konuşamadım. Ama bir kart daha alacağım bu desteden. Bakalım buna bir çözüm. Yani bunun sonucu ne olacak? Harabelerde sıkışıp kalacak mısınız yoksa kurtulacak mısınız? Karmaşık ayrıntılar ve gayret. Çünkü evet biraz çaba ve mücadele gerektiriyor diyor. Biraz her iki tarafında çabalaması gerekiyor ve çözmesi gereken olaylar var, dersler var diyor. Şimdi bir de şuradan bakalım. Öncelikle tutku. Yani aranızda çok büyük bir tutku olacak arkadaşlar. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol. Şikayet etme, iltifat et. Ne olursa kabule geç, onu güldür diyor. Yani tutku dolu enerjiler, güzel vakitler geçirecek olabilirsiniz tanıştığınızda ve bir yuva kurmayı düşünmeye başla diyor arkadaşlar. Süper. Ya bu kadar olur. Bir yuva kurmayı düşünmeye başla. Çünkü bu insan gerçekten senin evleneceği kişi ve kaderindeki kişi kartı geldi nokta. Bir de şey yapalım, charmlara bakalım. Bunları hemen topluyorum. Ya bu kadar güzel enerjiler, bayıldım. Bunların hepsini kenara koyacağım şimdi. Arkadaşlar artık sizden bir motivasyon, bana destek bekliyorum. Burada videoya like, yorumlarda destek. Uzun zamandır konuşmuyoruz. Bakalım. Şimdi Charm'dan şöyle bu hayatınıza girecek kişiye dair mesajlar. Bir kere kozalak spiritüel bir enerji olduğunu ben buradan alıyorum. Parfüm arkadaşlar, koku, özellikle kokunuza, yani Nasıl desem, bu insan kendine, giyimine, kuşamına bakan bir insan. Kokusu özellikle sizin çok hoşunuza gidebilir bu parfümü. Belki sizi o etkiliyordur karşı tarafta. Veya sizin aynı zamanda. Tensel çekim anlamına da gelir bu. Ve bağlılık. Bu insan size sadık olacak arkadaşlar. Bu insan sizin aile üyeniz aracılığıyla tanışacak olabilir. Ve siz çok işaret alıyorsunuz bu insana dair. Belki iki kez hatta böyle spiritüel bir şeyiniz var. İşaret almış olabilirsiniz, alacak olabilirsiniz. Arkadaşlar H harfi, bakın Hakkari, Trabzon. Bir de bu insan risk alıp gelecek. Ya da bu insanla ilişki sizin için risk almak gibi bir şey olacak. Bir kumar oynamak gibi yani. Arkadaşlar harfleri sayıyorum. Adana, Trabzon, Hakkari, Pırasa, Niğde, bir de Q harfi. Belki bir mekan ismi olabilir bu ya da o kişinin adında soyadında yer alan ya da sosyal medya adresinde olan harfler olabilir. Ve 9 rakamı, 5 rakamı sizler için önemli diyebilirim. Belki 95'li bu insan doğum olarak. Veya mesela 9. ayın 5'i, aynen yani Eylül'ün 5'inde tanışacak olabilirsiniz. Aklıma ilk o geldi. Başka bilmiyorum. Yani bu mesaj her şeyle ilgili olabilir. Tanıştığınız yerin adı mesela 9A olabilir. Blok atıyorum. Yani bu sizin hikayenize göre değişir arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir sevgili birinci deste. Açılım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sevgili ikinci deste terzi şirini seçenler açılıma hoş geldiniz. Bakalım şimdi. Arkadaşlar şöyle açarak gideceğim. Bir daha çünkü açmakla zaman harcamayacağım. Şöyle yapalım. Bakalım evleneceğiniz kişi hayatınıza girecek kişiyle ilgili durumlar neler, gelişmeler neler. Onun enerjisi, sizin enerjiniz, ortak enerjiniz. Bakalım nasıl gelişmeler olacak, nerede nasıl tanışacaksınız? Bir kart ondan size söylemek istediği ve bununla birlikte bir cevap. Cevabı da aldık. Bu burada duracak arkadaşlar. Açacağız. Size bir tavsiye, ne yapmanız gerektiğine dair. Hop aldık. Oo, cinsellik. Cinsellik konularında ruh halleri. <laughs> Peki. Başka şuradan bir kart. Onunla ilgili, karakteriyle ilgili. Okey. Ve charmlarımız var arkadaşlar. En son onlara da bakacağız. Bomba bir açılım bizi bekliyor. Bir kere bu insan zafer enerjisi. Yani bu insan kendinden çok emin, çok tutkulu ve çok istekli gelen birisi ve net hedefini bilen, sizinle bir aile olma hayaliyle size doğru adım atan bir insan diyebilirim. Bu insan size uzun vadede bir şeyler sunmak istiyor. Dediğim gibi sağlam adım atmak istiyor. Garanti gelmek istiyor. Fakat gelirken ufak adım, yani gelirken niyeti kadar göstermeyecek size. Çünkü çekinceleri var arkadaşlar. Çünkü bu ilişkideki dişil, bakın beni izleyen eriller, siz de bunu kendinize göre alın. Eril, dişil diye anlatacağım burada. İlişkideki rolleri siz kendiniz biliyorsunuz. Bu ilişkideki dişil biraz sert, sivri dilli olabilir. Bu yüzden eril biraz çekinerek gelebilir. Geçmişte bir takım durumlar olmuş olabilir ya da olmamış olabilir. Yeni de olabilir. Ama dediğim gibi dişilin sivri dilliliğinden dolayı eril kendini çok fazla göstermeden gelecek. Niyetini. Burada masum bir başlangıç, güzel bir teklif görüyorum. Fakat bir yandan da bir çatışma. Şöyle, şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bu erilin size geliş tavrından dolayı bu ilişkideki dişiller reddetmiş olabilir. Bir daha geldiğinde de yine bir kavga enerjisi, bir şekilde bir çevre karışmış olabilir, bir çatışma durumu olmuş olabilir, ego çatışmaları olmuş olabilir ya da bir bekleyiş sonunda fakat yine bir iletişim enerjisi. Burada sanki geçmişten ben bir şeyler de hissediyorum arkadaşlar. Hepinizin illa geçmişten olmak zorunda değil. Sadece uyumlanıyorsanız alın, uyumlanmıyorsanız almayın. Güllerin savaşı, yani evet burada bir takım savaş, bir savaş enerjisi var. Yani duygularla alakalı bu. Duyguların savaşı. Emin olamamak olabilir. Dediğim gibi duygu karmaşası içine girmiş olabilirsiniz. Kafaları karıştırmış olabilir birileri. Hoşnutluk. Aslında evet sizden yani bakın yaşamın size sunduklarından hoşnut olun. Daha fazlasını istemeyin. Size sunulmuş olan her şeyin kendi iyiliğiniz için olduğunu bilin diyor kart. Bu her ikinize mesaj. Ve bilinmeyen yollar var. Akaşik kütüphane. Biraz araştırın. Biraz geçmişte bilgiler yatıyor arkadaşlar bu insanla olan ilişkinize dair ve bilinmeyen yollar, artık hangi yolu seçsem diye burada güvenemiyor olabilirsiniz. Birileri aklınızı karıştırıyor olabilir veya birden fazla seçeneğiniz olabilir. Şöyle de olabilir. Burada iki seçeneğiniz var, iki kısmetiniz var, hatta üç kısmetiniz var bazılarınızın. Maşallah diyelim <laughs> arkadaşlar yani. Ama burada bir zıt enerji var.
Yani bakın aynalama yapmış rakamlarda. Bu da yani 6, 6 ve 4. Ama bu 6 ve 4 bir de aynalama. Bu ne demek diyorsanız bir tezatlık, bir ters enerjiler var yani. Benim algıladığım, benim hissettiğim. Arkadaşlar onun enerjisine baktığımda sizi aşırı derecede arzuluyor. Siz emin değilsiniz. Yani konfor alanınızdan çıkıp çıkmamak konusunda. Arzular dedim, zaten cinsellik geldi arkadaşlar. Bu konuda biraz belki beklediğiniz gibi, yani siz belki bu kadarını beklemiyorsunuzdur. Ya da sizde de vardır karşı bir çekim. Sonuçta cinsel bir çekim burada net bir şekilde var birbirinize karşı. Bu konuda dikkatli olmanızı uyarıyor ama bir şekilde ve ruh halleri hakimiyeti diyor. Yani ruh hallerinize hakim olmak, durumunuzu, mevcut tavrınızı ve ruh halinizi korumak sizin için önemli. Güneş kartı geldi. Yani ortada güneş kartı gelmesi ortak enerjiyi oldukça güzel. Bu her şeyin pozitif sonuçlanacağına, yolun, şu bilinmeyen yolun da aydınlanacağına işaret eder. Size ne demek istermiş ve cevap neymiş bakalım. Arkadaşlar bu pek olası değil diyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu pek olası değil. Ve empati kur diyor. Baş melek Ariel rehberliğiyle. Yani biraz sizin karşı tarafa empati kurmanızı istiyor. Belki bu yüzden ruh halleri hakimiyeti diyor. Ve aynı zamanda şuradaki iletişim sıkıntısından. Bu pek olası değil dedi yani. Bunu artık siz kendi senaryonuza göre alın. Belki aklınızda bir soru vardı. Bununla ilgiliydi cevap. Şimdi bir de charmlardan alalım arkadaşlar. Bunları hemen toparlayayım. Hatta hepsini toparlamayacağım. Çok zaman alıyor. Şu an şöyle yapacağım. Ve şuradan evleneceğiniz kişiye dair mesajlar. Arkadaşlar bir kere nazar. Yani karşı etrafta var kötü enerjiler. Bunlara dikkat edin. Bir bebekle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Arkadaşlar şunları açıyorum. Evet, bebek enerjisi aşırı geldi arkadaşlar ya. Anlatmaya başlayacağım. Bir kere zaman olarak 3 ve 2 rakam. Arkadaşlar 3 ve 2 rakamı geldi. Hani ayın 23'ü olur, ayın 2'si olur, 3'ü olur ya da 3 gün sonra, 2 gün sonra, 3 hafta sonra, 2 hafta sonra, 23 gün sonra. Başka ne olur? Buluştuğunuz yer işte 23 numaralı bilmem ne ya da buluştuğunuz yani adres olabilir. Bir şekilde bir bağlantısı var. Araba plakası olabilir. Bakın 32, 23, 3, 2 arabada olabilir bu plakalar. Korunmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz çevreye karşı dikkat edin demek istiyorum. Örümcek enerjisi başka türlü Yani tuzak, stratejik olabilir, tuzak olabilir. Bunlara dikkat edin. Arkadaşlar şimdi sayacağım harfler onun adında soyadında olabilir veya sizin dediğim gibi buluşacağınız yer olabilir, sosyal medya adresinde olabilir. Urfa, Jale, Diyarbakır, Iğdır, Diyarbakır iki kez geldi. Ordu, Ceyhan. Bu harfler. Ve dürbün. Özellikle C harfli biri tarafından izleniyorsunuz. Bu insan sizi stalkluyor arkadaşlar. Bu evleneceğiniz kişi olabilir veya onun yakınında birisi olabilir. Arkadaşlar bebek, yani bu insan resmen sizden çocuğu olsun istiyor. Hani bu çıktı. Bebek. Çocuk enerjisi çıktı burada. Aynı zamanda şu gördüğünüz üzere çocuk bebek şirin de. Ya da çok çocuksu bir ruhu olabilir. Yani çocuklar kadar mutlu, şen, neşeli olabilir sizin yanınızda. Ama aynı zamanda burada bir bebek enerjisi de var. Açılım bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Böyle konuşamıyorum bugün. Bu ikinci açılımım. 3'e geçiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sevgili 3. deste, huysuz şirini seçenler, açılıma hoş geldiniz. Bakalım sevgili son deste. Sizin evleneceğiniz kişi kim, nasıl biri, nerede, ne zaman tanışacaksınız? Adındaki harfler ne, size ne söylemek istiyor? Hepsine bakacağız. Yoruldum birazcık. Bir tık yoruldum. Yalan yok. Çok konuştum. Uzun zaman sonra özellikle eve geldim böyle. Aa, üçüncü desteğe bir açıldım, bir döküldüm, şu an sohbet ediyorum. Arkadaşlar böyle şeydim, tatildeydim işte, geldim. Şimdi bütün desteleri de yeniden odaklanıp onlarla bağlantı, bu kadar enerjiye kanal olmak bir tık yoruyor, yalan yok. Ama severek yapıyorum. Şimdi size mesajı ve buradan ayrıca bir mesaj aldık. Şu şöyle duracak arkadaşlar. Buradan aklınızdan bir soru geçtiyse onun cevabı da olabilir. Olmayabilir. Bakacağız. Bir de onun enerjisi, sizin enerjiniz ve ortak enerji. Aa, sizde niye hilekarlar var? Soru işareti. Aa, finansal sıkıntı. Aa, bir kara kedi. Aa, bir dakika. Buraya bir açılım. Gerçekten 3. destede neler oluyor? Bir dakika. Siz ne yapmalısınız? Cennetin kapıları, soru işareti, arzu. Peki.
Bir de son bir tane alalım. Şöyle ondan, tamam. Ve charmlarımız var. Onlarla da bakacağız. Çok ilginçtir. Ben burayla başlamak istiyorum. Sizin ortak enerjiniz istikrar ve güvenlik arkadaşlar. Yani aile bağı. Burada bir sıkıntı var her ikinizde de. Yani güvensizlik çalıştırıyorsunuz siz. Özellikle de partnerlerinize karşı, geçmişte de olmuş olabilir. Hani olduysa veya karşı cinse karşı, yani böyle bir güvensizlik çalıştırıyorsunuz. Bunu görüyorum. Bu ortak her iki tarafta da var. Şefkatli bağlantılar enerjisinde sizin aklınızdaki kişi size olan düşüncelerinde, yani enerjisine baktığımızda sizinle güzel bağlar kurmak istiyor. Fakat size geldiğimizde neden hilekarlık enerjisi var? Çünkü sizi manipüle eden bir takım enerjiler mevcut diye görüyorum ben. Özellikle bakın burada hilekar bir insan var. Parayla oynuyor görüyorsunuz ve finansal sıkıntıları verdi ardından ve bunun üstüne altın tutan kadın, yani parayı elinde tutan bir kadın sizin hayatınızda bir kara kedi enerjisi görüyorum ve bu insan sizi manipüle ediyor. Bu insan sizi manipüle ediyor fakat bir eylem, bir güç enerjisi. Yani buradan bir atak yapacağınızı görüyorum. Bir şekilde buradan, bu moddan çıkacağınızı görüyorum ve gücün sizle olacağını görüyorum. Neyse ki sonu güzel geldi. Şimdi meditasyon yapmanız oldukça önemli bu ilişkide. Hatta belki de partneriniz yapıyor ve sizinle bu şekilde bağlantı kurmaya çalışıyor olabilir. Veya siz bu ilişkide dişil enerjiye bir adım atmak isteyen, sağlam adım atmak isteyen bir eril enerji var. Buradaki eril uzun vakitte gelecek görünüyor. Bir sene içerisinde gibi bir zamana yayabiliriz. Aynen bir seneye yayabiliriz. Sağlam adım atacak, garanti adım atacak. Burada iki versiyon var. Bu eril kafasında başka bir dişil var. Onu bırakıp geliyor. Veya zaten bu beni izleyen dişiller aynı kişi, yani bir tane dişil var. Hem duyguları var hem de o da bir garanti enerjiye geçiyor. Duygular zaten var her iki tarafta da. Ama bunun yanında bir de mantık var ve mantıkla ilerleyecekler beraber. Yani işte evlilik şu zaman olsun, nişan şu zaman olsun, hani beraber ev kuralım, şöyle yapalım, şunu. Planlar hep mantık üzerinden gidecek ama duygu var mı? Var. Sağlam kararlar alınacak, tutkulu kararlar alınacak ve dünyalarında bir değişim olacak. Burada beni izleyen bu üçüncü deste. Şimdi öncesi sonrası olacak bu insanla tanıştıktan sonra ve kalp enerjiniz yani kalbiniz, kalp çakranız şifalanıyor. Bununla birlikte bir karar alınıyor, bir yön değiştiriliyor ve kendiniz bir yön veriyorsunuz. Fakat neden şu ihanete uğrama enerjisi geldi? Bir ümitsizlik neden?
Neden? Nedir bu? Arkadaşlar bakın şu dışarıdan insanlar, özellikle parası olan bu kadın, kadın ya direkt kadın ve kadınlar aranızı bozmaya çalışıyor olabilir ya da bunlardan bir ihanet olacak olabilir, bir destek kesilecek olabilir. Bu erilin tarafından olan bir durum olabilir veya bir şekilde dışarıdan bir müdahale var. Buna dikkat edin. Buna dikkat edin arkadaşlar. Çocuklar çok çıktı. Yani siz evlenince hem erkek hem kız çocuğunuz olabilir. Burada çünkü ikisi de verdi. Doğum diyor. Arkadaşlar bu doğum demek yani yeni enerji. Büyüyen, güzelleşen bir enerji. Sizin birlikteliğiniz yeniden doğum gibi bir şey olacak sizin için ve hayatınızda, dünyanızda yenilikler, değişimler, yeni bir dünya sizin için olacak arkadaşlar. Gerçekten birbirinizi bulunca yeniden doğmuş gibi olacaksınız ve hayatınızı komple yenileyeceksiniz, güzelleştireceksiniz. Ve yoldasınız. Yoldasınız ve size spiritüel olarak yardım ediyorlar. Melekler size yardım ediyor arkadaşlar. Bir yolda tanışacak olabilirsiniz. Yolculuk sırasında tanışacak olabilirsiniz. Bu kartın anlamı bu olabilir. Veya bu spiritüelliğe yöneldiğiniz, kendinizi aradığınız bir vakitte karşınıza çıkacak olabilir bu insan bir şekilde. Ve Mikael yanınızda arkadaşlar. Siz ne yapmalısınız? Arzuladığınız şeyler size gelecek. Bunu kabul edin. Ve arzuladığınız şeyleri dile getirin arkadaşlar. Yani dua edin, isteyin, meditasyon yapın. Cennetin kapılarını açacaksınız böylece. Bakalım size mesajı nedir bu partnerin? Nişanlanma. Görüyor musunuz? Sizinle nişanlanmak istiyor. Ve nazik ol diyor burada arkadaşlar. Size verilen cevap nazik ol. Charmlara bakalım. Charmlara bakalım. Evleneceğiniz kişiyle ilgili. Melekler size yardım ediyor dedim mi demedim mi? Melekler sizin yanınızda dedim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu insan oyun oynamayı çok seviyor olabilir. Size böyle bir mesaj geldi. Bu işte video oyunları. Bu insanla bir kutlama yapacak olabilirsiniz. Yakın zamanda birinizin doğum günü veya birinin doğum gününde tanışacak olabilirsiniz. Bu insan gelecekten biri arkadaşlar. Geçmişten biri değil. Öyle görüyorum. Veya bu insanla geleceğinizin olduğunu da gösterir. Güzel bir geleceğinizin. Bir zafer enerjisi arkadaşlar. Siz bir kutlama yaparken bu insanla tanışacaksınız. Ve harfleri söyleyeceğim. Burada bayağı harf geldi size. Adı bile çıkabilir yani şu anda. Öncelikle zamanlardan başlayacağım. 4, 8 ve 0 ve 7. Şimdi bakın bu ne olur? Hani 8047 atıyorum. Numaralı mekanda buluşuyorsunuz. Ya da hani anladınız demek istediğimi. Bu bir mekan adresi olabilir, plaka olabilir veya doğum tarihi olabilir bir şekilde, gün ya da 8 gün sonra, 4 gün sonra, 7 gün sonra, 40 gün sonra bunlar olabilir. İşte Ağustos ayındayız. Ağustos ayında olabilir bazılarınızın. Lüleburgaz, Rize, Fırat, Trabzon, bu Mersin, Zonguldak, Giresun ve arkadaşlar bu W olabilir ya da yine Mersin diyelim. Şimdi yani bu W de olabilir, emin değilim ama zaten iki tane geldi. Bir tanesi mutlaka ki M'dir. Bunlar adı olabilir, soyadında olabilir harfler veya sosyal medyasında olan harfler olabilir ve Bursa yine M harfi geldi. Yozgat ve X. Bunlar da aynı zamanda dahil. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.